Nihal'cim, şu ilan sayfasını versene. Ben de kiralık ev ilanlarına bakayım bari. Mersi.
Bu gazetede daha çok var anne, bunu al.
Nereye gidiyorsunuz? Sizi hiçbir yere bırakmayız. Değil mi baba?
Tabii, her zaman söylüyorum.
Firdevs Hanım'ın gitmesine izin vermeyelim lütfen. Hep bu evde yaşasın.
Ah Nihal'cim ne tatlısın. Ne kadar canı gönülden kal diyorsun. Çok şekersin.
Ama öyle. Ya koca ev dururken sizi tek başınıza bir eve mi göndereceğiz? Yanılıyor muyum Bihter?
Çok haklısın. Ama orada daha çok rahat edecekse ille de kal diyemeyiz.
Aa, Peyker'in galerisinin ilanı var bak.
Bugün diyor.
Evet, genç ressamların karma sergisi var. Peyker çok önemsiyor. Ben de bir uğrayacağım.
Biz de bir bakarız, enteresan olabilir.
Ben dernekte olacağım için gelemem demiştim. Nasılsa bahanemiz var, gitmeyelim.
Nasıl istersen.
Bugün her şeyi unutup başka bir program yapalım istiyorum. Mesela hemen kalkalım, küçük bir çanta yapıp kaçalım bir yerlere.
Tamam ama müsaade et ben ayarlayayım.
Harika, sana bırakıyorum, bana da sürpriz olsun.
Gençler, size iş teklif etmiyorum. Bugün ve yarın derslerinizle ilgilenmek için iyi bir fırsat olabilir.
Ya evet. Çok keyifli.
Ne hoş. Babamı bile böyle ani programlara ikna edebiliyorsun ya, kutluyorum gerçekten.
Biz hala balayında sayılırız. Onun için kırmıyor beni.
Ne bitmez balayıymış bu da ya.
İnşallah hiç bitmez.
Ya ya yapma ama ya ya dur bir Bihter.
Hı? Gel bakalım. Ha? <laughs> Nasılmış?
Aa, aa.
Gel bakalım buraya.
<laughs> Ya ah. Cevabı yazayım mı?
Hı. Tabii. Bu.
Aa, anlıyor musunuz?
Hayır ama kapatmadan duramam. Sen bak bakalım, belki bir şey görürsün.
Bilmem.
Bak şu ne mesela, şuradaki?
Ağaç gibi bir şey. Bizim bahçedeki ağaca benziyor.
Aa, evet gerçekten.
Bu evde kalıyorsunuz hep.
<laughs> Çok hoşsun. Duydun mu Bihter?
Hmm, evet harika.
Dönüş kaçta?
E nihayet baş başa kalabildik. Dün geceyi anlat bakalım.
Ne anlatayım? Her şey çok güzeldi.
Behlül'ü anlat.
Gel yanıma. Ee?
Şoförlü bir araba olsun, bizimle sürekli birlikte olsun. Tamam. Bir saniye. Biraz daha izin verir misin? Program tam olarak bitince söyleyeceğim.
Ama merak etmeye başladım.
Sen hazırlanmaya başla bence.
Bütün kızların gözü Behlül'deydi. Onun hiç umurunda değil ama. Bak şu kız bakıyor diyorum, benim yanımda daha güzel bir kız var diyor. Gözüm senden başkasını görmüyor diyor. Deli.
Bak ben sana demedim mi?
Yine ne saçma sapan şeylerle dolduruyorsun çocuğun aklını anne.
Saçma sapan değil. Bizim aramızda değil mi Nihal?
Evet. Bihter de biz dönene kadar uyumamış. Ben gece hayatına alışacağım diye endişelenmiş. Behlül'e tembih ediyordu Nihal'den uzak dur diye.
Böyle anlaşılacağımı bilseydim gerçekten ağzımı açmazdım Nihal. Ben son senen diye derslerin için endişelendim. Ama bir daha bu konuda ağzımı açmayacağım, emin olabilirsin.
Teşekkür ederim.
Evet, program hazır.
Nereye gidiyoruz aşkım?
Akşam yemeğini Mayfair'de yiyeceğiz. Otelimiz Covent Garden'da.
Aa,
Yarın akşam için de tiyatroda yer ayırttım.
harikasın.
Öbür günde dönüyoruz. Ama acele et, uçağı kaçırmayalım.
Tamam.
Sömestrde daha uzun bir tatili birlikte yaparız.
Tabii tabii. Güzel güzel gezin siz.
Ben hazırlanayım.
Gördünüz mü Firdevs Hanım? Bizi yalnız bırakmamanız için bir sebep daha çıktı.
Bu kadar ısrara dayanamayacağım galiba. Ev tutmaktan vazgeçeceğim.
Bence de anneciğim, hiçbir yere gitme. Adnan zaten kaç kere söyledi. Böylelikle bu ev konusu da kapanmış olsun.
Evet, lütfen.
Ben de burada kalmak istemez miyim? Rahatım yerinde, sevdiğim insanlar, kızım etrafımda.
Daha ne işte?
Neyse, gidin gelin de ondan sonra konuşuruz.
Tamam, hazırlanalım biz.
Biz de seninle Peyker'in galerisindeki sergiye gideriz.
Olur. Ben de hazırlanayım o zaman.
Hadi.